Varsa hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. Şu anda oyunumuza başlamıştık arkadaşlar. Arkadaşlar son anda saniye başladığında birisi geldi. Şu anda oyunumuz başladı arkadaşlar. üç, iki, bir, imposter. Crewmate. Olamaz. Ben crewmate istemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım bak. İnadına. Bak şunu baba lütfen üstüne bunu yap. Ben böyle sana hep imposter vereceğim diye. İşte polisi de açıyorum ben, polis açıldı. Şu anda M P diye bir yere girdim. M P M P. Neyse şu anda katilim. Katilim arkadaş. Kafamı bunu da dağıtan olur. Şimdi burada polisçilik oynuyoruz. Bu polisçilik nasıl bir anlam? Birisi polis oluyor ve diğer hırsız onlardan kaçmaya çalışıyor. Onlar görev yap. Şöyle, yok şöyle anlatayım. Birisi katil oluyor ve diğerlerini onu yakalarsa onu öl- öldürüyor ya da hapishaneye atıyor. Böyle bir şey diye polisçilik oynuyoruz ya da onu yapacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. üç, iki, bir. Şu anda hala dileklerim yerine gelmedi arkadaşlar. Dileklerim yerine gelmedi. Ölürüm Türkiye. Ölürüm Türkiye. Ölürüm Türkiye. Ölürüm Türkiye. Oh, Exorsi. Dileklerim yerine geldi. Bakalım imposter mı yoksa katil mi? Merak ettim. Sekizin masum öyle. Hiç şaşırmıyorum. Çünkü her zaman katil oluyorum. Pardon, masum oluyordum da. Sinirliyim saçım dışımdan aksiyonum birazcık. Yine aynı sen Bakın kill alabilirsin. Kill alabilir. Şöyle görev yapıyormuş. Ya turuncu ya. Ya turuncu ya. <laughs> Orange. Herkes senin adını nasıl görmesin ya? Allah'ım. Allah'ım. Pek dualarıma huzurların. Hızlıca böyle tırrrr, herkes Blue'ya veriyor var. Acaba kaç oy alacak? Bayağı merak ettim.
Altı oy aldı arkadaşlar. Ama gözümüzün dibinde öldürdün ki sen ya. Bak gördünüz mü, katil. Katil çıktı. Allah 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 Allah. altmış yedi on iki sıfır. Bak koş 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 koş. Koşun lan. Lan koş. Saniyesi. Biraz değil. Ok güzel. Bu görevimizi de yapalım. Rapor tuşuna basıldı. Sen bir görevimi tamamlarken. Hmm. Orange mi? Hey, blue. Blue, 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 blue arkadaşlar. Herkes blue dediğine göre ben de blue yazdım. Ben değilim. Blue değil. Bak, bak hiç beyazdan şüphelenmiyorum. Bu, bu aradan biraz şüphelendim. Blue. Blue. Wow. Dört kişi. Hmm. Hmm. Ve blue eleniyor. Dırırı. Dırırırırı. Değilmiş. Hey, what the fuck? Nasıl değil o? Aha, kafeteryanın kapıları kapandı. Hayır. Pardon. Ben de atladım diğer tarafa. Açıl açıl. Kaç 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 kaç. Navigasyonda bir görev. İki görevim var. Oho, oho. Görev tamamlandırsın. Evet, bu görevdeyiz. Dındırın dırın dırın dırın. Çöp dökme görevim olsun bari be. Ah, admin odasında bir görevim varmış. Admin. Aha, iyi ki buradaydım. Sarı mıydı cidden? Cidden sarı mıydı? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yeniliyoruz. Hiç kimse yapmıyor. Hiç kimse yapmıyor. Ne yapıyoruz? Görev mi yapıyoruz? Rapor içine basayım. Bu Şükür sonun ölümü buldunuz yani ya. Bakın blue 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 yellow yellow admin odasında bulmuş. Hello. Hey yellow. Yellow sus yani. Yes I do diyorum artık. Bakın adam şu anda oyunu kazanamaz. Otomatik olarak yani oyunu kazanamazsa hileli demek. Arkadaşlar şimdi ben de katil olmak istiyorum artık. Ben de katil olmak istiyorum işte. Ya bir video için bir katil versen olamaz. Neyse arkadaşlar, bu videoların daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.